Şimdi bilinçaltı ona oyun oynadı. Kime oyun oynadı? Gelin izleyelim. Burada tabii bir parantez açayım. Bizim bir siyasi şeyimiz yok. Bir galemiz yok. Burada göstereceğimiz, siyasilerin göstereceğimiz değişik videoları olacak ileriki bölümlerde de. Bizim kimseyi övme ya da yerme gibi bir endişemiz yok. Normal günlük hayattan insanların videolarını da yayınlayamayacağımıza göre herkese mal olmuş ortak değerlerimiz olan siyasetçileri burada bazı davranışlarını ince videolarda inceleyeceğiz. Bu bakımdan hani konuya bu yönüyle bakmanızı istirham ederim. Şimdi bu videoyu bir izleyelim bakın. Şimdi burada Erdoğan geliyor, Merkel burada bekliyor. Belki birçoğunuz bu videoyu seyretmişsinizdir. Ama bakın burada bu şimdi farklı bir gözle izleyeceğiz. Şimdi evet, tokalaşıyorlar. Evet. Bakın şimdi. Paltosunu çıkarırken el gidiyor. Bakın hop el gitti. Gördünüz mü? İşte buna bilinçaltı bir oyun oynadı. Bir daha izleyelim. Bakın şimdi bir daha izleyin. Merkel'in eli hop gitti. Evet, bu bir refleks. Bilinçaltı ona oyun oynadı.